Azerbaycan ordusunca kontrolün sağlandığı Laçin şehri ve bağlı köyler basın mensuplarına açıldı. İşgalin izlerinin görüldüğü şehirde Azerbaycan güvenlik güçleri devriye geziyor. Stratejik tepelere konuşlandırılan askerler de güvenliği sağlıyor.
Laçın 1992'de işgal edildi. 2020 yılındaki mutabakat sonrası tahliye edilmesi gerekiyordu ancak süreç uzadı. Azerbaycan'ın uyarıları sertleştirmesi sonrası 26 Ağustos'ta yasa dışı iskan ettirilen Ermeni nüfus ve Rus askeri unsurlar şehri terk etti.
Laçin merkezi Zabuh ve Sus köyleri 26 Ağustos'ta Azerbaycan'ın kontrolüne geçmişti. Azerbaycan ordusu alınan tedbirlerin ardından bölgeye gazetecilerin girişine izin verdi.
Laçın 30 yıl geçmesine rağmen 1992'de yaşanan işgalin izlerini taşıyor. Şehirde bazı binalar ayakta olsa da çok sayıda atıl ve harabeye dönüşen yerleşim alanı bulunuyor. Azerbaycan güvenlik güçleri şehirde devriye nöbetleri tutuyor. Stratejik tepelere konuşlandırılan askerler olası saldırılara karşı güvenliği sağlıyor. Mayın arama uzmanı askerler de tarama faaliyetlerini sürdürüyor. Yetkililer bölgede tespit edilen mayınların sayısını ve üretim tarihini açıkladı.
Son 2 həftə ərzində Laçın rayonu ərazisində aparılan mina axtarma işləri nəticəsində 1300-dən artıq piyada əleyhinə mina aşkar edilmişdir ki, bu minaların da 2021-ci ildə, yəni Vətən müharibəsindən sonra Ermənistan Respublikasında istehsal olunması da müəyyən edilmişdir.
Bölgeye giden gazeteciler Zabuh ve Sus köylerini de görüntüledi. Köy etrafındaki ormanlık alanlar Ermenilerin köyü terk etmeden önce çıkardıkları yangınların izlerini taşıyor. 10 Kasım 2020'de imzalanan üçlü bildiri gereği geçici olarak Rus unsurların kontrolüne verilen güzergahta artık Azerbaycan askerleri bulunuyor.